Merhaba arkadaşlar, yeni bölümde birlikteyiz. Bugün yine sonraki vazife gizli hazine alacağız ve e, sonsuz av yapacağım arkadaşlar. Sonsuz avda rekorum dün yirmi yedi idi. Bunu e, yükseltmeye çalışacağım. Siz de kendi rekorlarınızı yazarsanız sevinirim. Sonsuz avda kaç tane kişi yok edebiliyorsunuz? Şimdi buradan önce şuradaki gizli hazineyi alalım. Oradan sonraki vazifeyi yapalım. Ondan sonra da E, sonsuz av yapacağız ama sen dur burada. Gazanfer, Orhan, her kimsen sen orada dur. Seni getirmeyeceğim göreve. Siz burada dinlenin abi. Yatış yatış yapın, maaşı alın, önemli değil. Salla başını al, maaşını yapın siz. Ben savaşırım, ben yaparım, sıkıntı yok. Hadi bakalım. Şuradan abi yol vardı sandım la. Yol yokmuş orada. Hadi bakalım. Şu aralardan sıvışalım. Önce gizli hazine, sonra sonraki vazife büyük ihtimalle yine çetelerle mücadele olacak. Olsun ama yine de zorlu görevler oluyor. Ateş mi geldi bana? Aynen. Şuradan iki tecrübe elli akçeyi alalım hemen. Neredesin? Neredesin? Şu üstte gördüm sanki. Geliyorum. Geliyorum. Al bakalım. Güzel. elli akçeyi de oradan kopardık. Şimdi gizli hazine şu evin balkonunda deme bana sakın. Sakın evin balkonu bana deme. Sakın evin balkonu deme bana. Nereden çıkacağım oraya şimdi ben? Şimdi oraya nereden çıkacağız? Şöyle bir çevre kontrolü yapalım. Bir çevre kontrolü yaptık. Oraya çıkmamız için bizim şu binanın çatısına çıkıp oradan oraya sıçrayabilir miyiz? Bir deneyelim. Çevre kontrolümüzü yaptık. Önce şuradan bir deneme yapalım. Gider mi sizce? Zor gibi gözüküyor. Hızlanarak koşmayı deneyeceğim. Zor bir gibi gözüküyor. Gözükme değil, zor gibi sanki. Şuradan. Hadi oğlum. Yok, yemez. Yemez. Tam tam zamanında sıçradım ama oraya kadar yetmedi. Şuradan bir şuraya dokunabilir mi acaba? Bakalım. Hayır. Şu taraftan şuradan deneyeceğim. Şurada sanki üstte durabilir. Evet. Hadi. Bir kez daha dur. Şuradan sıçrayabilse olacak. Şuradan sıçraması lazım. Olmadı. Burası da olmadı. Tekrar çevre kontrolü yapalım. Şu karşıdan sıçraması mümkün mü? Bence hayır.
Oradan sıçraması mümkün değil. Yine basit bir görev aslında ama yine şu yukarıdan oraya sıçrama şansımız var mı? İmkansızın imkansızı. Şuradan oraya gitme şansımız var mı? İmkansızın imkansızı. Sıçramaz. Hayır, çok uzak. Çok uzak. Yine dediğim gibi şuradan şuradan bir yerden yukarıya çıkma yolu bulmamız lazım. Şuradan sıçrayabilseydi harika olacak. İkinci, ikinci şuradan sıçramıyor. Tekrar şöyle etrafında bir tur atacağım. Tur atacağım. Şuradan bir inceleyeceğim. Şuradan bir deneme daha yapayım. Olmazsa bunu bir sonraki bölümlere bırakacağım arkadaşlar. Biraz daha incelemeye bakacağım. Çünkü normalde şuradan çok uzak. Çok uzak, o balkona nasıl çıkabiliriz? Karşı binadan oraya sıçrama şansımız imkansız. Buradan imkansız, karşıdan imkansız. Şöyle bir kez daha deneyeceğim. Geliyor mu? Hayır hayır. Çok güzel sıçradım ama yok, yetişmiyor. Yetişmiyor arkadaşlar. Bulan varsa mesajlara yazsın nasıl atlanıldığına. Şu taraftan deneyelim. Şuralara tutunabilir mi? Hayır, tutunmuyor. Tutunmuyor. Tek umudum şurasıydı. Şöyle yapalım. Şurada dursun. Durmuyor. Onun üstünde durmuyor. Orada bakta kalıyor orada. Evet, orada bakta kalıyor. Şunun üstünden sıçrasaydı alabilirdik onu. Yok arkadaşlar. Bunu daha sonra bakacağım. Eğer bulan varsa, alabilen varsa yazsın. Ona göre biz de rahat bir şekilde alırız. Şimdi sonraki vazifeye gidelim. Onu daha sonra inceleyeceğim. Şu sonraki vazifeyi yapalım. Sonrasında bir de sonsuz av yapacağız. beş yüz altmış akçe dört tecrübe çetelerden arındırın diyor şehri. Hemen bakalım. Evet, yine sahil kesiminde açık alan olmasını seviyorum arkadaşlar. Açık alan güzel. Yanlış yere işaretledim büyük ihtimalle ben. Hayır, tamam. Tam sol çaprazda. Sol çaprazda devam edelim. Enerjimiz, canımız full. Sahilden devam. Evet, şuradan şu köşeden bir kesinti yapacağım oraya şimdi. Onları bir gözleyelim. Daha gelmedik mi? Hop, daha varmış. Daha çok varmış. Atla koş. Koş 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 koş. Daha çok var. Şurayı çok güzel yapmışlar. Manzarası da harika.
Evet. Şimdi şuradan bir inceleyelim. Arkadaşlar konulu görevlerde göre daha az kişiler var. Ama gemileri gördükten sonra çözümü geri aldım. Burada bir gemide en az şurada altı kişi var. Arkada iki kişi daha sekiz. üç daha burada on bir. iki daha orada on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, otuz kişiden fazla adam var. otuz kişiden fazla adam var. Hepsini bitireceğiz. Geliyorum şimdi. Şu üstten alabildiğimi kadarını alacağım. Çatılarda adam yok. Çatılarda adam yok. Şuradan önce bir keklik alalım. Güzel. Bir tane hallettik. Ölmedi. Ölmedi. Kutunun arkasına sindi. Şimdi aldım onu. Geliyorlar. Bir tabur adam. Yaya, yayalar üstüme geliyor şimdi. Gelsinler. En sevdiğim. Şimdi yedi mermim var. Hepsini bir anda boşaltacağım üzerlerine. Abi bildiğiniz makinalı, makinalı gibi tarattım, kaçıyor. Bak şu nasıl kaçıyor. Bak gel buraya gel. Gel, nereye kaçıyorsun? Kaçmak yok. Topla ne varsa. Ne varsa topla. Topla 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 topla. Bir anda buraya neredeyse yedi kişi yiyordum. sekiz kişi. Sen al. Bir gösterdik, bir geçtik. Al bakalım sen de. Güzel. Aşağıya düştüm. Aşağıya düştüm. Burayı temizledik. Şimdi gelelim arka tarafa. Gizlenen var mı? Var. Al bakalım. Havada iki atış. Geliyorum. Aşağıdaki sana geliyorum. Ölmedi. Tek de ölmedi. Şimdi öldü. İki atış. Güzel. Mermi sıkıntımız yok. O da tamam. Gemidekiler mi kaldı? Tamam. Temiz. Abi sol taraftan bir atış geldi. Al bakalım. O da tamam. Var mı başka bir arkalarda saklanan, kaçan, göçen? Sen bu sivil. Tamam. Şimdi kaldı gemiler. Gemilerde talim var diyoruz. Talime geldik. Hepsi de saklanıyor. Bak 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 bak. Önce seni bir alalım. Açıkta duranı alırlar demişler. Kurt kapar. Şuradakini almak istiyorum. Şu açıkta, onu da aldık. Sen onu da aldık. Güzel. Güzel. Hareketli olduğumuz için şu an ıskalıyorlar. Biraz yaklaşırsam vurabilirler. Abi şunu niye almadı? Al. üç, üç tane mermi harcadım ona. Şunu al. Güzel. Sen açıktasın. Seni de alalım. O da tamam. Doldur. Mermimiz bitti mi? Az bir şey kalmış. Şunu alalım. Mermi bu can. Bu canmış. Olsun, canımızı da yenilemiş olduk. Burada mermi yok. Yeter bize herhalde. on üç tane mermi. Şunu alırsak on dört oldu. Şurada da var. Tamam.
Onu da aldık. Şurada biri kaldı. Onu da aldık. Tamam. Hiç gemiye çıkmadan acaba bitirebilecek miyim? O da tamam. Arka tarafa ulaşmayabilir. Şuraya bir baskın yapalım. Hemen baskın yaptık. Hemen burayı ele geçirdik. Seri bir şekilde o da tamam. Bir tane mi kaldı? Al bakalım. Vazife tamamlanmadı mı? Bir kişi mi kaldı? Nerede saklanıyor bu? Hangi kutunun arkasında? Vay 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 uyanık. Çık oradan çık. Şimdi sana bir e, uzun atlama yapacağım sana. Geliyorum. Yetişmedi. Yetişmedi. Şuradan çıkarsın sen. Çıkarsın. Dur. Dur sakin. Dur şimdi. Biraz daha geriden atlayacağım. Geldim. Bitirecek beni be. Neredeyse bitiriyordu beni. Neredeyse bitiriyor. Yakın mesafeden bitiriyordu. Şuraya bak. Enerjim sıfır. Canım sıfır. Neredeyse bitiriyordu. Baga girdi orada. Bir türlü sıçramadı. Ama zar da zor da olsa bunu halletmiş olduk. Neredeyse son adama yine ölecektim. Neredeyse son adama yine ölecektim. Şu gizli hazineyi alamadım. Aklım orada kaldı. Şu gizli hazinede kaldı. Ona biraz bakacağım. Şimdi arkadaşlar sonsuz ava yirmi yedi rekorumu geliştirmeye çalışacağım. Bakalım yirmi yediden fazla kişi vurabilecek miyim? Hemen sonsuz ava gidelim. Sonsuz avda rekorumuzu geliştirmeye çalışalım. Hızlı bir şekilde sonsuz av. Sonsuz avı tam şu karargahın içinde yapmışlar. Oraya da gitmek gerekecek. Hemen geldik. Şuradan yukarı atlayabiliyor muyduk? Hayır diye hatırlıyorum. Aynen. Kapıyı bulmam lazım. Kapıdan içeri gideceğiz. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Koş, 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 koş. Orada çeşme de vardı. Canımızı orada fulleriz. Canımızı fulleriz orada. Şurada var zaten. Şunu aldık. Hadi bakalım doldur. En az yirmi sekiz kişiyle geri dönmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakalım dün yirmi yedi kişiyle geri dönmüştüm. Bugün yirmi sekiz kişiyle geri dönebilecek miyim? Bakalım. Oradan geldim. Hızlı şekilde şu taraftan çıkacağım. Ata binebiliyor muyuz? Burada eğerli at var mı? Yok. Evet, hızlı hızlı adam gelsin. Hadi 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 hadi. yirmi sekiz kişi vuracağız daha. Daha yirmi sekiz kişi vuracağız. Neredesiniz?
At var. Ata bineyim abi. Ata bineyim, daha hızlı dolaşırım şehri. Atla atla atla. Hadi köye lan, götür beni. Götür beni hadi. Bir an sıçrı, sıçrayacak diye düşündüm ama sıçramadı. Şuradan çıkalım. Bir an kendimi atın çitin üstünden atlayacağını inandırdım arkadaşlar. Nereden çıktıysa o. Aslında öyle bir şey olsa güzel olurdu. Hala bir kişi bile çıkmadı karşıma. Hala bir kişi bile yok. Hala yok. Şöyle şehir içine gireyim. Evet. Evet, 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 evet. Tamam, sensin. Hadi gel. Vur onu, vur, vur, vur. Güzel. Bir. Kaldı yirmi yedi. Kaldı yirmi yedi. Evet. iki. Evet. Tamam. Güzel. O da tamam. Çatıları sıkıntı çünkü mermimiz bitiyor. Yaya olsalar daha iyi. Güzel. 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 Bak sevmeye başladım. Hadi hızlanmaya başladılar. Geliyor bir tane daha. O da tamam. Güzel. altı yaptık. Şöyle yedi. Şöyle yedi. Şu ne? Sen nesin? Sivil. Arkadan ateş gelmişti. Ona geri dönmek istiyorum. Ulan görmedim be. Görmedim ya. Bir tane mermi yedim. Bir tane daha yedim. Can çıktı mı sizden? Şunların mermilerini alalım. Şunların mermilerini alalım. Güzel. Yaya devam edeceğim. Atın üstünde manevra yapmak biraz zor oluyor. Yaya devam edeceğim. Gel buraya. O da tamam. Can çıktı mı bundan? Çıkmadı. Devam. on bir. Bakalım yirmi yediyi tamamlayabilecek miyiz? yirmi sekiz yapabilecek. Tamam, yanıma geldin. Ne ara yanıma geldin sen ya? Çok hasar aldım arkadaşlar. Acilen can çıkartmam lazım. Ya da can çıkması lazım. Şu ne? Evet, düşman. Uzaktan sıkmasaydım keşke. Mermiyi boşa harcadık. Bir tane daha geliyor. Gelsin. Güzel. Mermi yönünden sıkıntımız yok. Evet, can çıktı ondan. Harika, harika, harika. Tamam. Tamam, tamam, güzel. on dört yaptık. yirmi sekize kadar devam. Rekorumuzu geliştirmemiz lazım. yirmi sekiz kişiye kadar devam.
Bir yerden ateş bekliyorum. Hadi bakayım, hadi bakayım. Sen ne yapıyorsun orada? Güzel. on beş. Mermisini alalım. Mermisini alalım, bırakmayalım orada. Koşmaya devam. Biraz açık alandan geziyorum ki kapalı alanda sıkışmayalım. O ne? Sivil. Başka çatılara bakıyorum. Kimse yok. O da sivil. Hadi hadi hadi, neredesiniz? Korktunuz mu yoksa? Sen nesin? Güzel. O da tamam. on altı yaptık. Mermiyi de aldım. Çatıda bir kişi görüyorum. Onu da aldık. on yedi. Bir kişi daha var. Çok yakında. Vur onu. Abi vur şunu. Hasar aldım. Arkadan geldiler. İki kişi severim. Severim. Can çıktı ondan. Çok güzel. Fullledik yine. yirmi yaptım. Şöyle yirmi bir. Buradan geliyorsunuz. Nereden? Gel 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 gel. Hani nerede burası? Karargah mı burası? Şurada biri daha var mı? Sivilmiş. yirmi bir. Rekoru tazeleyeceğiz arkadaşlar. yirmi sekiz yapacağız. Yapabilirsek tabii ki. Şöyle yirmi iki. Şöyle yirmi üç. Mermini alayım. Sana, senin artık ihtiyacın yok ona. Ver bana. Güzel. Oo, direkt yapıştırdı. Direkt yapıştırdı. Al bakalım yirmi dört. Direkt yapıştırdı. Arkadan yine mermi atış geldi. Nerede? Yukarıda mı? Aynen. Yukarıda. Geliyorum. Göster kendine. Çok estetik bir vuruş yaptım ona. Sağ gösterip sol vurdum. Çok estetik bir atış oldu. yirmi beş. Şimdi ufaktan geriye dönelim. Şöyle haritayı açtım. O bayağı da uzaklaşmışız. Ee, gidene kadar arkadaşlar kaç kişi vurabilirsek. Gidene kadar kaç kişi vurabilirsek. Devam. yirmi sekizi geçeceğim büyük ihtimalle. Ya da hızlı bir şekilde gitmem lazım. Çünkü bunlar bayağı sıkıştırmaya başladılar. Bayağı bir şekilde sıkıştırmaya başladılar. Bir anda bitirirler, hiç anlamazsınız. O yüzden hiç uğraşmayın. Direkt topuk kaçış. Direkt kaçıyoruz. yirmi sekizi teslim edeceğim. Tekrar haritaya baktım. Düz devam edelim.
Şuradan döndüm. Şöyle devam. yirmi sekizi teslim edip yeni rekorumuzu geliştirmiş olalım. Önüme çıktı bir tane. yirmi dokuz yapacağız mecburen. Mecburen yirmi dokuz yaptık. Arkadan ateş geldi. Şunu otuz yapalım. Aklım sende kaldı kardeş. Gel bakalım. Evet, otuz yaptık. otuz yaptık rekorumuzu. Teslim etmeye gidiyorum. altı yüz akçe. Güzel iş. altı yüz akçe güzel iş ve altı yüz akçelik görevi de teslim ettim arkadaşlar. otuz tane kişi öldürdük sonsuz avda. Rekorumuzu geliştirdik. Bir sonraki bölümde yine e, sonraki vazifeyi, gizli hazineyi tekrar ben deneyeceğim arkadaşlar. Nasıl alınıyor diye deneyeceğim. E, sonraki vazife ve yine sonsuz av yapmaya devam edeceğiz. otuz rekorumuz bugün otuz. Bakalım yarın kaç yapacağız. Şimdilik videoyu sonlandıralım. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.